Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, dört hatvadan bahsetmiştik. Dört adım, dört hatve. O dört hatvanın birinci hatvesi neydi? Fela tuzakku enfusakum. Evet, nefsinizi temize çıkarmayınız. Yani nefsinizin avukatını olmayın. Yani nefsinizi medhu senaya layık görmeyiniz. Yani nefsinizi yani müdafaa etmeye gerek yoktur. Neden? Çünkü huve a'lem men itteka, yani kim nefsine karşı dost olduğunu, kimin düşman olduğu Allah daha iyi bilir. Dolayısıyla yani kötülüğe meyil edenle etmeyen, kötülüğü yapan da yapmayan elbette Allah sizden, sizin nefsinizi daha iyi bilir. Siz sizden daha iyi bilir. Bu ayet-i kerime birinci hatvanın şeysiydi. Evet, birinci hatva demek nedir? فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ ayetidir. Evet, birinci hatve Üstadımız diyor ki insan yaratılışında kendi nefsine muhib olarak yaratılmıştır. İnsan yaratılış itibariyle yaratılırken kendi nefsine karşı muhib olarak, yani en aşırı bir derecede seviyor. O şekilde yaratılmıştır. Hatta daha ileri gidiyor. Bizzat nefsi kadar bir şeye sevgisi yoktur. Yani insan hiçbir şey nefsine denk tutmaz. Nefsi kadar hiçbir şey daha fazla sevemez. En sevimlisi nedir? Kendi nefsidir. Kendisini ancak mahbub, mabuda layık sanalar ile meth ediyor. Fesubhanallah. Mesela biz diyoruz ki ettehiyyatu lillahi. Bütün medihler, bütün senalar, bütün övgüler, bütün akıl ötesinde, hayal ötesinde bütün şükürler, hamdler kime hastır? Allah'a hastır. Nefis de yani o medhe Allah'a kendi denk tutuyor. Yani Allah'a ne kadar medih yapılıyorsa kendine de bu kadar medih almak istiyor. Nefsini bütün ayıplardan, insan yaratılış itibariyle nefsini bütün ayıplardan, kusurlardan, eksiklerden daima ne yapıyor? Temiz tutuyor. Ve daima müdafaa ediyor. Bin tane kusuru dahi olsa avukat gibi bin tane delil getirir nefsini o kusurdan, o eksikten arındırmak için. Haklı olsun, haksız olsun, İnsan haklı olsun, haksız olsun kemal-i şiddetle müdafaa ediyor. Kemal-i şiddetle daima nefsini ne yapıyor? Müdafaa ediyor. Evet, işte en büyük hatve, en büyük adım işte budur. Yani bir insan eğer bu nefsin bu hilesinden, bu nefsin bu tuzağından kurtulursa birinci adım, o üç adım da, o üç adımla da ileri gidebiliyor. Ama eğer birinci adım atamıyorsa o üç adımı da atamıyor. Bak ne diyor? Hatta Cenab-ı Hakk'ı hamdü sena için kendisinde yaratılan cihazatın. Allah bize akıl vermiş. Allah bize dil vermiş, ağız vermiş. Allah bize yani izan vermiş, hikmet vermiş. Bütün bunlar ne için? Allah'ı methetmek için. Allah'ı hamd etmek için. Allah'a şükretmek için. Ama Allah'ın bize verdiği bu evet cihazları biz kendi nefsimizin Allah'ın methine değil, kendi nefsimizin methine ne yapıyoruz? Kullanıyoruz ve o şekilde sahipleniyoruz. Kendi nefsine hamd ve sena için bütün bu cihazatları sarf ediyor. Halbuki Allah bunları sadece Allah'a hamd etmek için Allah bize vermiş. Ve hatta öyle ileri gidiyor ki men ittehaze ilâhava, kendi nefsine dahi Allah dedirtir. Yani ben Allah'ım dedirtmeyene kadar durmaz. Bak, men ittehaze ilâhava, havayı nefsini ilah olarak ne yapıyor? Ortaya koyuyor ve bu şekilde ondan sonra ancak durabiliyor. Bu yani Allah'a denk, yani Allah'a şirk koşuyor. Bu mertebede nefsin tezkiyesi nasıl olur? Nefsin tezkiyesi bu mertebede ancak ademi tezkiyesiyle olur. Evet, ne, ne demek? Yani hiçbir iyilik, hiçbir medih, hiçbir pay, hiçbir haklılık, hiçbir kemalat asla nefsine vermeyeceksin. Bütün medihler, bütün kemalatlar, bütün salih ameller, bütün güzellikler hiçbirisi nefsime ait değildir. Nefsim ise bunların zıttına, bunun, bunların zıttını ne yapıyor? İstiyor. Ama bunlar ise Allah'ın bana bir lütfudur, bir ikramıdır dese o zaman bu nefsin bu belasından kurtulur. Demek nefsin tezkiyesi ancak neyle olur?
Adem-i tezkiye ile olur. Cenab-ı Hak o adem-i tezkiyeyi nefsi bana ve hepimize nasip ve müyesser etsin ve bizi nefsimize esir etmesin, bizi nefsimize baş başa bırakmasın. Ya Rabbi sen lütfunla, kereminle bizi nefsimize karşı koru ve muhafaza eyle ve salih amellerim ve tezkiye-i nefs hususunda Ya Rabbi sen lütfunla, kereminle bizi nefsin her türlü kötü emarelerinden koru ve muhafaza eyle. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. El Fatiha.